Evet. Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlar, faaliyet raporu öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Meclisimizin çalışmaları açısından önemli bir toplantı, faaliyet raporu toplantısı. Tabii Ramazan ayının hassasiyetiyle makul bir düzenleme çabası oluşturulmaya çalışılsa da istediğimiz ritimde oluşmadı. Biraz sahura doğru uzamış oldu. Hayırlısıyla toparlandı. Tabii e, önce şunu söyleyeyim. AK Parti Grup Başkan Vekili arkadaşımız şahsıma dönük hani korktu, kaçtı vesaire gibi cümleler etti. Öncelikle ben yukarıdaydım. Olan bir takım işlerimi yaptım. Çünkü sebebi şu, kendilerinin alışık olmadığı, naklen yayınlanan meclis kalitemizden dolayı ben hem Sayın M H P Grup Başkan Vekili arkadaşımız e, burada canlı dinledikten sonra diğer İbrahim Bey olsun, e, Tevfik Bey olsun, Doğan Bey'in büyük bir bölümünü olsun yukarıdan e, ekrandan izledim. Tabii ekrandan izlerken açık söyleyeyim, Tevfik Bey'in sesini canlı canlı da duydum yukarıdan. Yani buradan yukarıya sesi geldi. E, ben hani o hiddete, o şiddete dönük ses tonundan dolayı e, Allah sağlık versin diyeyim. İnşallah sesi kısılmaz. Tabii Ramazan hassasiyetleri var. Herkesin kendine göre zaman planlaması var. Ama ifade edeyim ki ben kelime kelime dinledim. Ajandam vardır, not alırım dedim, not alamadım. Çünkü not alacak ne yazık ki sağlıklı bir veriyi kendi açıklamalarından duyamadım. Aldığım not bu. O da şu, aklıma geleni yazdım en son özetinde, buradan ifade edeyim. Öncelikle üç yılda yirmi beş yılla kıyaslanmanın onurunu yaşadım. Yani üç yıllık bir çalışmamızın, hatta üç yıl bile değil, üç ay eksik, yirmi beş yılla kıyaslanmasına dönük hararetin burada konuşulmasının onurunu yaşadım. Niye? Demek ki biz üç yıla henüz daha üç ayımız var, o da ayrı bir şey.
Ona rağmen bu duyguyu verebilmişsek muhalefete ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Düşünsenize on on beş yılda nasıl bir duygu veririz? Nasıl bir duygu veririz? Ama olsun, yani üç yılda metroyu iki katına çıkartmamdan bahsetti cümlelerinde. E tabii ki biz bir projeksiyon sunduk mecliste. Daha önceki grup başkan vekili Volkan Bey de bazı kıyaslamalar yapmıştı ya da bazı hedefler koymuştu. Bazılarıyla ilgili tabii ki hedefler koyduk. Elbette yapamadığımız da oldu ama bazıları da İstanbul'a bir hedef çizme çabasıydı. beş yıllık değil o, on yıllık, on beş yıllık bir hedef çizme e, süreciydi. Çünkü biz beş yıllığına seçildik zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Biz beş yılda uzun yılların temelini atmaya geldik. O bakımdan tabii ki gelecekte beş yıllık dilimler halinde başarımızı sizlere sunmaktan da keyif duyarız. Hiç önemli değil. O bakımdan ben fikren, fiilen burada hem Ramazan hassasiyetiyle ilgili süreçler, hem bir takım çalışmalar, hem bir takım projeler ama aynı zamanda cam gibi sesi çok kaliteli bir şekilde naklen yayın ekranından buradaki bütün grup başkan vekillerini dinledim. Üzüldüğüm şeyi de söyleyeceğim. Bunlar gurur duyduğum şeyler. Üzüldüğüm şey şu. Hala seçimi kaybetmenin öfkesi. Olmaz ya. Olmaz yani. O öfke niye yansıyor bu sahnede? Ve orada hani hem bir e, korovari bir düzenin alınması. Ben orada oturmayı arzu ederdim. Arkadaşlarım ısrarla dediler ki hani buraya alalım. Çünkü aynı ekibin sadece benim olduğum ortamda buraya <laughs> dizilmesi, beş on arkadaşa da onlara da üzülüyorum. Yani bu sorumluluğun onlara verilmesi. yedi sekiz tane de duydum yani attıkları sloganları. Ya ben vallahi billahi Trabzon'da Faroz ve Sotka diye önemli iki tribün mahallesi vardı. Ben o mahallelerin çocuğuyum. Tribün nedir bilirim. Slogan atma nedir bilirim. Onlara cevap vermemenin bazen vermek kadar kıymetli olduğunu da bilirim. O bakımdan o tribün işleri boş. Ben onları geçeli oldu kırk sene, on yaşında atlattım ben o seviyeyi. Yapmayın bunu bana. Bana yapmayın. Ben ilk mecliste geldim, AK Partili belediye başkanlarının arasında, hem de iki başkanın arasında faaliyet raporunda oturdum. Ben bunu istiyorum. Hiç sorunum yok.
Bana diyorlar ki işte bazı cümleler. Yüz cümle duymuşsam üç cümle söylemişimdir. Bazen kalbimi burkanı da söylediğimi bir gün sonra hissetmişimdir. Kalbimi burkmuştur söylediğim. Kalp kırmışsam yine de özür dilerim, hiç sorun değil. Kalp kırmışsam bu kadar da açığım, aleniyim. Ama benim kalbimi kıran yüzlerce laf. Yani bu ülkenin en yetkili ağızlarından terörist ilan edilmediğimiz kaldı. Terörist. Terörist yuvası ilan edilmediğimiz kaldı. Ben hayatım boyunca güzel annemden hakaret etmeme konusunda çok derin tavsiyelerle, anne baba terbiyesiyle büyüdüm. Kimse benim o terbiyemden endişe etmesin. Kimse. Bu memlekete, bu güzel şehre on altı milyon insana konuşurken, burada hitap ederken ya da bir başka yerde hitap ederken, inanın ki hitap ettiğim insanların bile çoluğunun çocuğunun beni dinlediğini bilerek konuşuyorum. Onların kalbinin kırılmaması için bunu bilerek konuşuyorum. Anlatabiliyor muyum? O bakımdan, o bakımdan öfkenizi anlıyorum. Öfkenizi anlıyorum. Üç yıl önce, yani benim sayemde değil, üç yıl önce iki kez seçimi kaybetmenizin öfkesidir bu. Ama ben yine sükunetle dinleyeceğim, sükunetle anlatmaya devam edeceğim. Çünkü benim meselem büyük, benim vazifem büyük. on altı milyon insanın İstanbul tarihinde en yüksek oyla seçtiği bir belediye başkanı olmanın sorumluluğu büyük. Yüzde elli beşe yakın oy almanın sorumluluğu hem başarılı olmak hem de ne biliyor musunuz? Bir dahaki seçimde yüzde altmış beş oy almak. Sorumluluğu iki tane. O bakımdan ben bu sorumlulukla, bu hassasiyetle yoluma devam edeceğim. Artı yüzde kaç oy alırsam alayım, ben yüzde yüz oy almış gibi vatandaşlarına o güzel gözlerle, güzel kalple bakacak kadar içim hoşgörüyle dolu, içim güzelliklerle dolu. Hiç içimin içerisinde böyle yani ufacık bir siyaha benzer leke bile yok. Bembeyaz bakıyorum size, bembeyaz. İçim, kalbim o kadar temiz ki sizlere karşı. Aranızdaki her kere karşı öyle. Sadece acıyorum, üzülüyorum lafları diyorum bazen. Onlara da anlıyorsunuz. Benim lafım o kadar zaten. Başkası yok. Her şeye rağmen faaliyet raporumuz şehrimize, on altı milyon insanımıza güzel hizmetlerin sunulduğu bir faaliyet raporudur. Eksikleri vardır, hataları vardır. Daha fazlasını yapmak istemişizdir. Sebepleri vardır.
Ama emin olun ki her geçen gün daha da iyisini yapan bir yönetimiz. Tekrar bütün meclis e, üyelerimize teşekkür ediyorum. Olumlu ya da olumsuz oy kullanan bütün meclis üyelerimize, makul önerileri ve makul eleştirileri olan bütün cümleleri almış ve ona göre çalışan ve değerlendiren bir ekip olacağımızı da ifade ediyorum. Makul olmayanlar ya da bir takım kötü sözler sahibine aittir. Bizi enterese etmez. Aynı zamanda bütün çalışma arkadaşlarıma, bütün yöneticilerime, seksen altı bin emekçi kardeşime, onların alın terine yürekten teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten yine ayırt etmeksizin her birisi kutsal bir hizmetin neferleridir. Beraberce çok güzel işleri yapmaya devam edeceğiz. Ramazan ayımız mübarek olsun. Ramazan ayı içerisinde bütün güzellikler bizlerle olsun. Birazdan sahurun vakti de tamamlanacak. İnşallah yarın sağlıklı bir oruca kalkar tutan insanlar. Tutamayan insanlar vardır. Onların da Ramazan ayının bütün güzelliklerinden nasiplenmesini diliyorum. Bütün dünyanın ve ülkemizin ve şehrimizin ve milletimizin bereketi bol, sağlığı, barışı ve huzurun olduğu bir dünyada yaşamalarını diliyor. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar, iyi bayramlar dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, ben de Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.